Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega kutu. Evet arkadaşlar, yepyeni bölüm, sadece mega kutu açacağız. Haydi inşallah arkadaşlar. Abi bir şey demeyeceğim.
Hayır.
<laughs> De ya, ben seni videomda demiyor mu?
Hiçbir şey çıkmayacak.
İyi tamam, o da bir şeydir.
Şey. Kayıp.
Git.
Bakalım.
İç. Ay buraya. Oranları göstereyim. Arkadaşlar. Oranlarım baya baya efsane oyunum 11'di.
Oha.
Efsane oranım 11'di. 13 olmuş. Evet arkadaşlar, açıyoruz gitti. Ve şunu da göstereyim.
Önce karakterlerini göster.
Arkadaşlar yeni karakter çıktı mı? Çıktı mı? Kuzenim Tera çıkardı arkadaşlar. O da bir gıcıklık.
O da mı 27 oldu?
Evet.
Ben hemen yeni karakter çıkarmam lazım.
Ben buna sabah söyledim. Bu hiç beni duymamış arkadaşlar. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, 23 karakterde kaldım ben. Hiç karakter çıktı mı? No, no, no. No. Evet.
Ben mega kutu 7 beğeni.
Dur. Şunu değiştireyim de şans gelsin. Ben niye seviniyorum? Çıkmayacağım zaten. Bak dedi. Oo, 4 bile.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu bakın. Videodan önce dedim ki bir tane mega kutu izliyorum. Video mu çekeceğim dedim. Evet dedim, ben gereksiz video çekmeyi seviyorum dedim.
Arkadaşlar ne yapalım?
Gereksiz. El Primo.
Gereksiz işte arkadaşlar. Bak karakter çıkmadı. Bir tane de şöyle girelim. Abim yok. Neden? Noob. <laughs> Sorry noob. Abi bizimkiler ne yapıyor? Bari sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bunlar ne oldu? Abi oha, kaçırıyor lan. Evet arkadaşlar, bizimkiler deli. <laughs> Bizimkileri ne diyorum? Bizimkiler.
Onlar sen mi?
Aha, abim geldi. Onunla birkaç tur atarız.
Ben savaşmayacağım. Tek.
Tamam ben de geleyim. Haha. Ne? Vurdurmayacağım. Bakın şimdi arkadaş. Ya ağlam niye aldırıyorsun? Tek atacaktım.
Bakın şimdi arkadaşlar. Çek. Ulti gibi. Haha. Abim arkadaşlar yazlıkçı Jesse'yi aldı. Ben almak istiyordum ama 3 taş çıkmadı. Ben de almadım arkadaşlar. Ya Brock beni hep gıcık ediyor. Bari öldüremeyeceğin kişilere karışma. Ağlarsın sonra. Ah. <laughs> Evet arkadaşlar, ben daha çok şöyle bir B isterdim. Doğrusunu isterseniz. Çünkü ikinci vuruşu çok güçlü. Bu büyük boss mu? Aa, hiç benzemiyor. Evet, ultiyi ikinciye dolduramadık. Sen kimin kulesine karışıyorsun? Adamı hasta ederiz. Ultiyi göndeririz. Sen bize mi karıştın lan? Hoppala hop. Aa, öldürdü. Ha, ben adamın yanına gitmeye çalışıyorum. Bunlar öldürüyor ya. Arkadaş duvarın içine niye ateş ediyorsun? Yok, duvarın içinde boss. Ya senin yanın neden bu kadar çok? Diğer ki boss'u bekliyorum. Diğer ki boss gel. Hani hesaplaşma yapacaktın? Uy, e.
Power play yapıyorum. Power play.
Ha, ben de niye elmas kapmaca yapıyor diyorum.
Yıldız puanı kasacağım.
Yıldız puanı için ben zaten en son bir tane karakterimi Daryl'ı 20 rütbe üstüne çıkardım. Galiba o bugündü. Evet arkadaşlar, bugün çok gıcık oldum. Adamlar noob bir takıma yenildi. Yani nasıl bir takım? Çok kolay anlatılır. Bir bebekten bile, yani sadece kolu olan, beyni olmayan bir bebekten bile gol yiyen bir takım. Yani o derece. Evet arkadaşlar, öldüm. Bunlar bir dakikada ölecek. Bak şimdi önüne geçti. Bak şimdi. Aha ölme. Ha, bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir pro izleyeceksin. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Sana.
Kime şekil? Sus.
Tamam. Hayır.
Şöyle köşeye. Oğlum. Uy, i, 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 i. Uy. Aa, aynı anda öldük. Abi dalın. Aa, bunlar noob. Abi sadece noobsunuz. Onu anladım be. Arkadaşlar. Öldür öldür öldür. Ya bir tane ulti çakacağım valla.
<laughs> Aa, bende bandita şeli vardı. Aha, gel dayak mı yemek istiyorum? Estro. He, boşa vurdu. Abi kuleyi de koruyamıyorum, benim de canım az. Lan. Ya yuh be. 3.53 arkadaşlar. Sandığımız olur bir tane değil mi? 110 yani. Şimdi mega kutunun değersizliğini yaşamak için şundan bir çıkıyormuş. Aslında oranın da çok yüksek çoğaldı değil mi? Mega kutu açtık herhalde yani. Mega kutu açtık. Çoğalmalı. Yok, çoğalmamış. Hızlı çoğalmıyor. Aha, bir bilet çıktı. Buna şeyle girmeyeceğim. Yargı dağıtmak. Arkadaşlar delilik yapmayı severim ben. Neyim ben? Her oyunu bozan. Dynamite'leyim. <laughs> Ne kadar da. Şu anda adamlar var ya, yanlarında bir Crow istiyordu. Dynamite. <laughs> Ben bir yaşlı dedeyim. Ben bir yaşlı dedeyim. Ben bir yaşlı dedeyim. Duvarları kırayım, kırayım da kırayım. Yıldız gücü.
Dynamite'da mı girdin?
Evet. Dynamite'la girdim dedim ya.
O wants to play
Aa, bunlar öldürüyor ben gidene kadar. Oo, ben vuramıyorum ki. Bunlar kendi başlarına hallediyor. 1040 bir tanesine vurabildim. Abi anca bir tanesine. Abi kol uzaktan öldürdü. Aha, şunu ben öldüreyim. Tek de. Abi ya. Oy. Ya. Ya bırak ben öldüreyim. Allah Allah noob ya. Lan biz hasar mı yedik? Evet arkadaşlar, Dynamite çok kötü şu ana kadar. Şunu da ulti kasar mıyım abi? Ehe. Hemen kaleye gitmeliyim. Ama ben çok vuramıyorum. Ben bana niye dalıyorum?
Aha, mermi yürüdü. Ay ya, bu takım daha da noob. Abi bir biletle girdik diye yani abanmayın. Kullanma, kullanma, kullanma. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. Bomba da bom. Bomba da bomba bomba dombe. Öyle. Çok hızlı öldürüyor bizim El Primo. Evet arkadaşlar, ben şu anda para biriktiriyorum. Mega kutudan kaç geldi ben göremedim. 200'lerde geldi değil mi? Bana bir sürü para lazım. Geldim gençler. Haydi bir gençler. Ha vur.
Otomatik bassana.
Uy. Uy. Uy uy uy. Lan dalga bitmiş. La dalga bitmiş. La dalga bitmiş. Abi gelen yok değil mi? Lütfen korkuyorum. Ben bunları yenem. Abi El Primo ölmedi değil mi? Ölmüş. Noob ya. Neden olacak ya? Neden acaba? O ikisi de El Primo'da. Moda. Vallahi bir tane ben sözümü söyle. Oha, hepsi ona gitti. Lan bu bize geldi. Sen ne cüretle hakaret yaptın lan? 30 canla kalmış. 30 can ne ya? Oha, şimdi 8. Yok sonra 1. Oo. Ve 4.24 mü? Kötü sayılmaz değil. Kötü sayılmaz. Evet arkadaşlar. Tanesine de. Bu ne? Bunu denemek istemişimdir. Neyde deneyeyim? Aa, bu da yok. Gürleyen tapınak. Sıcak bölge.
Savaş topta değil, hesaplaşmada normal bir hesaplaşma gireceğim. Şöyle ufak şarampol girmeyeyim. Yuvarlak kamyon girmek. Bakalım nasılmış. İyi duvarlar var. Evet. Bir tane de dostluk maça girelim değil mi? Davan doban dobe. Lan adama gel. Evet arkadaşlar. Birazcık noob olabilirim ama karakter değiştirdim. Mesela ben bunu kullanmak istiyorum. Max hareket ederken süper gücü dolar. Durmadan ateş. Max hareket ederken yeniden doldurma hızı artar. Yeniden doldurma hızı mı? Bu daha iyi, bu daha iyi. Diğer ikisini anlamadım <laughs> aslında arkadaşlar. Neden kötüleyecek seni falan. Sandık. Şurada Nita var, ondan mı kullanacağım? Çok vuramadım bir tanesini. Aa dur. Şimdi bir. Hayır, öldürme, öldürme. <laughs> Uga, uga. Arkadaşlar 77 ne? Abi o canı hak etmiyor. Oha. Vur. Aha. Çakal çakal, ben sana camı kazandıracağım. Şu ayını halledelim de işin bitsin bebeler. Şurada biri yoktur. Çünkü bunlar... Evet. Şöyle, bundan da çıkalım. Son karakteri ne olarak denesek? 8 bit. <laughs> Yani çok gıcık bir süper yıldız gücü alacağım. Alamadım. Neden? Aldım. Evet aldım.
Şimdi birini öldürerek numara yapacağım. Abi kimseler... Aha daha ne? Nita sen kimin? Dın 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 dın. Hayır. Evet arkadaşlar, bu da bir notluktu. Bir de diğer kesin deneyelim son olarak. Direkt biriyle ulti kasmalıyım ama. Öncelikle biraz yük de almalıyım. Aha Tera gel senin ulti kasayım. Ya Tera çok çabuk kaçıyorsun, Allah Allah, mutlusun. Tera gel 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 gel. Öldürtme. Ya arkadaşlar. Neden beceremiyorum? Girdim değil mi? Girdim mi? Bunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok güçlü. Oha degli. Ve. Na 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 na. Aa adam akıllı lan. Adam benden akıllı. Adam iki vuruşla beni öldürdü arkadaşlar. Hatta balonuyla öldürdü. Evet, bu videonun sonuna gelelim. Gıcık botlar kimi davet edebiliyorum? Abi seni bir daha. He. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Keşke bir de alabilsem. Ama alamıyorum arkadaşlar. Abim onu yerine bile aldı. Ben de yok. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Spike, Crow, Leon, Sandy. Bu maç burada bitti. Herkes maçı. Efsaneviler maçı kazandı.